Sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Birbirini incitmeye çalışmadığı ama etik sınırlar içerisinde bir seçim dönemi geçirdiğimiz bir seçim oldu. Buna katkı verdiğiniz için, siz de buna dikkat ettiğiniz için teşekkür etmek istedim. Önümüzde artık yeni bir dönem var. beş sene içerisinde şehrimize hizmet etmek için hep beraber çalışacağız. Sizlerin de katkısının olacağına çok inanıyorum. Bu süreçte daha düzenli buluşmalar olması, birbirimize görüşlerimizi aktarmamız, burada yapıcı bir tavırla şehrimize daha iyi hizmeti getirmek için neler yapabileceğimiz konusunda her zaman iletişim içinde olmamızı diliyoruz, bekliyoruz.
Gerçekten şehrimize de yakışır. E, demokratik olgunlukta bir seçim süreci geçirdik. Hiç kimse birbirine e, en ufak bir e, kırıcı ya da e, haddini aşan bir ifadede bulunmadı. Öncelikle gerçekten de bunun için ben buradaki e, İzmir'de siyaset yapan tüm siyasi partilere de teşekkür ediyorum. E, üstlenmiş olduğunuz görev çok onurlu, bir o kadar zor bir görev. E, elbette biz e, bu şehirde yaşayan bir e, öncelikli bir birey olarak, bir kentli olarak hem de e, İYİ Parti ailesinde temsilen size şimdiden e, kolaylıklar diliyorum. E, tabii ki asıl olan bizim şehrimizin daha yaşanabilir, daha e, müreffeh bir kent olması. Biz bunun için üzerimize ne düşüyorsa ile İYİ Parti ailesi olarak yanınızdayız. Umuyorum beş yıllık görev süresi boyunca e, çok keyifli bir e, ve başarılı bir dönem geçirirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Biz her zaman sizlerin yanındayız.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay tüm İzmirlilerin Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Bizler İzmirli tüm hemşehriler olarak elimizden geldiğince hem istişareler içerisinde hem e, birlik beraberlik içerisinde Büyükşehir Belediye'miz ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte e, elimizden gelen katkıyı koymaya çalışacağız. Sizlerin koyacağı katkılar için de şimdiden çok teşekkür ediyoruz.